Selamünaleyküm. Hayırlı haftalar. Acayip bir şekilde kar yağmış. Dün yağıyordu zaten arkadaşlar da. Buraya geldik. Sabah hayvanların bakımını yapacağız. Hem karı göstereyim hem de hayvanlarımızı göstereyim. Evet bakın. Köpek paşa karda kayboluyor. Zaten şuraya kendine yol yapmış. Bakın devamlı buradan gelip gitmiş uyanık hayvan. Gel. Gel oğlum. Gel gidelim. Gel. Sen öne geç. Öne geç. Geç öne. Öne geç, yol aç bana gel. Öne de geçmiyor. Geç. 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 Hadi. Yürü. Aferin oğlum ha. Hadi bakayım. Aferin, devam et. Evet. Yine benim için sıkıntılı günler başladı arkadaşlar. Evet bakın. Yani burada bir ay. Bir ay daha sıkıntılı günlerimiz olacak. Olsun. Biz bunları zaten biliyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar. Evet. Bakın orada kedi gördü. Bakın. Evet. Kedi de korkmuyor yani bunlar. <laughs> Bence göremedi kediyi. Bakın arıyor. Aha gördü şimdi.
Gel. Gel paşa. Heh. Sanki bir şey yapacağım. Yok kızım yok. Hadi kaç. Kaç da git. Miyav. Hadi. Bir şey yapamaz, korkma. Hadi. Pis, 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 pis. Ama bir şey yapacağından değil. Hadi kızım kaç da git. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hadi kaç. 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 Kaç kapıdan. Kapıdan kaç. Allah Allah. Hadi. Vallahi duman eder paşa. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım. Pis, pis. Hadi. Kaç. Kaç. Arkadaşlar. Bu ara size ileriki günlerde bir sürprizimiz var. Burayı temizledim. Kısa bir görüntü vereyim size.
Rırları bu tarafa aktardım. Buraya ileriki aşamalarda çekeceğim. Farklı bir plan planımız var. Tamam gel oğlum gel ya. Sanki bir şey yapacaksın gel. Kara bak maşallah. Üşüyordum. Gel ya gel. Esat'tan bir şey yapacağım. Keçilerimiz, oğlaklarımız. Bunları da detaylı olarak çekeceğim arkadaşlar. Üç tanesi doğurdu. Daha da doğuracaklar var. Hava bayağı soğuk, bayağı karlı. Gel ya gel. He? He ya. Gel oğlum gel, uğraşma gel. Çok yağmış maşallah ya. Efendim? Var var, kırk santim var. İyi maşallah. He? He. Gel, gel oğlum. Gel boş ver gel, gel. Gel. Tamam. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.